Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Hayırlı cumalar diyeyim. Gerçi videoyu sonra görüyorsunuz. Depremin beşinci günü. Evet, böyle hala perişan halde. Acılar içinde böyle burada bekliyoruz, bakıyoruz, okuyoruz. Bu videomu böyle yapmam her zaman için böyle hani diyorsunuz ya kendine şey yapma, açıklama yapma, niye neden yaptığını, ama yapmak istiyorum arkadaşlar. Birbirimize destek olmak için neler düşündüğümüzü, neler yapabiliriz, nelerle birbirimize destek olabiliriz, kim nasıl ailesinin içinde birbirine destek oluyor, bunları paylaşmamız da çok önemli. Çünkü benim düşündüğüm şu var, dünyada veya ailelerde insanlar devamlı başımıza felaketler gelecek ve bu felaketlerin içinden kurtulmanın yolunu nasıl devam yaşarım, neler yaparım devam yaşarım, hayatımız devam ediyor. Allah-u Teala her zaman diyor ki ben size bir acıyı verdim, bu acıyı yaşayacaksınız ama bu acıyla devam yaşayacaksınız. İnsanoğluna veriyor böyle acıları. Bu defa çok büyük bir acı verdi bu deprem, tabii hepimizi yıktı. Sadece e, kaybı olanlar değil arkadaşlar. Biz tüm e, insanlar yani dünyada cidden yani tek Almanya'da biz Türkler, gurbetçiler veya Türkiye değil, Suriye'nin olsun e, veya ne bileyim başka devletler, başka insanlar, başka halk da bizimle beraber bu acıyı yaşadı. Ve şu da var tabii ki hayatımız dediğim gibi devam edecek. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Acımızı yaşıyoruz. Acımızı yaşamak çok önemli bir şey. Acımızı yaşamadan kendi içimizde böyle hiçbir şey olmamış gibi devam davranırsak tabii ki bu acıyı atlatamayız. Acıyı yaşıyoruz şu an ama lütfen çocuklarınız varsa evinizde küçük, aklı ermeyen, daha böyle algılayamayan. Ben Miley'den bile korkuyorum. Benim Miley'im ne diyor biliyor musunuz? Anne o videolara baktığım zaman ben çok kötü oluyorum. Biliyorum onların orada acı çektiğini biliyorum. Ben de onlarla acı çekiyorum. Ama bu videolara bakınca ben çok kötü oluyorum diyor. Yani düşünün, sizin bir aileniz var. Allah-u Teala dediği gibi, buyurduğu gibi orada ölen ölüyor. Burada biz belirli zaman sonra hayatımıza devam ediyoruz. Ailemize dikkat edeceğiz, çocuklarımıza dikkat edeceğiz. Doktorumuza gideceğiz, okullarına gidecek çocuklarımız, yemekler yapacağız, çocuklarımı besleyeceğiz. Az yeseler de biz de olsak. Ya cenazeyi bir kenara bırakıyoruz, ailemizde biri olduğu zaman oturup yemek yiyoruz. Niye? Çünkü insanoğlunun vücutunun ona ihtiyacı olduğu için bunu yapıyoruz. Bunu biliyoruz hepimiz. Benim burada anlatmama gerek yok. Aynı öyle olduğu gibi çocuklarımızın yemeğini yapacağız. Çocuklarımızın moralini yüksek tutmaya çalışacağız. İşlerimize gideceğiz, çalışacağız. Düşünün arkadaşlar, herkes işini bıraksa böyle bir felakette, kimse çalışmaya gitmese, Kimse para kazanmasa yardım edilecek. Herkesin hayatı devam edecek. Yaşayacaklar, hayat devam ediyor ve sistem çöker. Olmaz böyle bir şey. Yani şimdi bana biri çıkıp da aa ben işimi gücümü artık terk ettim, ben acılar içinde kıvranıyorum, ülkem yanıyor diyemez. Ülkem yansa da cenazemiz de olsa bir hafta sonra hepimiz ayaklanıyoruz, işimize gidiyoruz, gücümüze gidiyoruz, evimizi temizliyoruz, alışverişimizi yapıyoruz, ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz ve zamanıyla tabii ki acımız bitmiyor ama külleniyor. Bu bir gerçek arkadaşlar. Onun için bu videoyu yapmaya karar verdim. Bizim hayatımızda şöyle devam ediyor. Evin içi sessiz. Herkes böyle sanki kendi acısının içinde yaşıyor. Kimse kimseyle muhabbet etmek istemiyor. Miley okuldan geliyor, odasına çekiliyor, kitabına veriyor kendini, dersini yapıyor. Cihan'ım desen aynı işine gidip geliyor. Ben evde halimi görüyorsunuz, aynı böyle biraz takip etmeye çalışıyorum. Neler oluyor, neler bitiyor, nerede daha el atabiliriz, nerede bir şeyim olur diye. Ama böyle de devam edersem şunu anladım. Ben baktıkça kendimi yıkıyorum. O kadar yıkıyorum ki yıktığım zaman da böyle bir silkeleniyorum. Diyorum ki ya kendine gel bak, tamam acın var, acıyorsun veya kalbin yanıyor ama senin de bir ailen var, çoluğun var, çocuğun var, annen var, baban var. Benim annem babam arkadaşlar bak üç gündür ben annem babamın evine gidemiyorum. Depremin olduğu gün gittim, ertesi gün gittim. Ondan sonra onların evine bile gidemedim. Gücüm yok, gücüm yok. Onlar benim annem babam, benim onları ihmal etmemem lazım. Onlar da o acı çekiyor. Ben annemle günde üç kere telefonlaşıyorum. Bana, beni arıyor işte şöyle olmuş mu böyle olmuş mu şundan haberin var mı diyor mesela. Ama gidip de orada ya onların yanına gidemiyorum, acımdan gidemiyorum. Cidden bunu bak açık açık söylüyorum burada. Şimdi diyeceksiniz ki Aynur senin o annen baban niye böyle yapıyorsun? Ama acım o kadar acı bastırıyor ki yani insan kimseyi görmek istemiyor. Kendi kabuğuna çekilip böyle bir acısını yaşamak istiyor. Ama yapmayacağız. Ailemize, çoluğumuza, çocuğumuza, annemize, babamıza sarılacağız. Onları hayatta tutmaya çalışacağız. Kendimiz hayata tutunacağız arkadaşlar. Lütfen siz de böyle yapın. Buradan tabii ki kaybı olanlara Allah'ım yani ölenlerimize rahmet, nurlar içinde yatsınlar. İnşallah şehit mertebesinde değerdir yani. Geride kalanlara sabır diliyorum. Kolay bir şey değil ama onlar da ayaklanacaklar. Kocasını kaybeden çocuğuna sarılacak, çocuğunu kaybeden kocasına sarılacak, annesini kaybeden kardeşine sarılacak. Böyle birbirimizin yaralarını saracağız. Çok zor bir dönemden geçiyoruz ama hiçbir zaman e, bazı şeyleri ihmal etmeyin arkadaşlar. Acımızı da yaşayalım ama bir tarafta başka yıkımlara, ailemizde, etrafımızda başka yıkımlara sebep olmayalım. Yani o acıyı yaşıyorum derken çocuğunuzun psikolojisi bozulur, annenizin babanızın sağlığı bozulur, yetişemezsiniz, onları ihmal edersiniz, çocuğunuzu, kocanızı, artık kimse ihmal etmeyin. O tarafta ayakta tutmaya çalışın. Her zaman için bunu söylüyorum. Tabii ki kolay bir şey değil. Bu bazı insanın psikolojisi herkesinki farklı olur. Benim psikolojim böyle olur. Ben daha güçlüyümdür. Bazısınınki daha e, değişik olur.
E, bu kadar tutunamaz ama yapmaya gayret edelim. Her zaman için düşünün. Biz devam yaşıyoruz. Devam yaşamamız için, çevremiz için, ailemiz için bir şeyler yapmak mecburiyetindeyiz diye. Bizim çalıştığımız tabii ki e, iş e, şeylerimiz var. İş ortaklarımız, hani reklamlar, şunlar bunlar yapıyoruz arkadaşlar. Sağ olsunlar tabii ki e, bunlar e, bütün e, çalışmalarımızı, tarihlerimizi, tarihlerimizi ilerlettik, ileri attılar. Buradan da hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Saygı duydukları için, bizim anlayışla karşıladıkları için e, bunlar hiç önemli değil dediler. Bana hatta e, bir Türk e, firmasından e, destek verir misiniz diye e, şey geldi. Mail geldi. Tabii ki desteklerim. Çünkü e, desteklememi istedikleri yer benim de e, yardım yapıp desteklediğim e, bir şirket arkadaşlar. Mesela bazı çalıştığımız firmalar da e, diyelim çocuk dersi programı olsun, şu olsun, bu olsun. Yani şu anda dediğim gibi onlar da lazım arkadaşlar. Çocuklarımızın eğitimini, çocuklarımızı ihmal edemeyiz. Sen okula gitme, sen artık ders yapma. Aa, bu dersi bilmiyor musun? Yapma, hiç önemli değil. Şu an çok büyük kaybımız var diyemeyiz çocuklarımıza. Önünü kesemeyiz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Acımızı yaşayacağız. Çocuklarımızın önünü kesmeyeceğiz. Onlara destek olacağız o acımızın arasında. Sağ olsun çalıştığımız firmalar şey yaptık, ara verdik ama belirli zaman sonra da tabii ki bunlar devam edecek. İnsanlar yaşamaya devam edecek. İnsanlar devam alışverişini yapacak. İnsanlar devamlı gerekli olan şeyleri yapmaya devam edecek. Açık söylüyorum, burada düşüncemi söylüyorum. Belki şimdiki yorumlarda bana diyeceksiniz, ee, bunun, onun zamanı mı da şimdi, bunun zamanı mı da şimdi niye böyle konuşuyorsun? Hayır, gerçekler bunlar arkadaşlar. Bunlar devam edecek. Herkes alışverişine de devam edecek. Herkes okuluna da, işine de, zaten işine devam ediyor, okuluna devam ediyor herkes. Bazıları mesela böyle afetleri, kimi diyor ki işte Allah e, bize e, terbiye yapmak için yaptı, işte Allah bizi cezalandırdı. Tabii herkesin düşüncesi, inancı, fikri her zaman için ayrıdır. Ben böyle düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın tabii ki son zamanlarda biliyorsunuz bunu hep söylüyorduk. Çok aşırıya kaçıyoruz. İşte şu beş tane varken on tane daha alıyoruz, işte doymuyoruz, işte çok aşırı e, gösterişe gidiyoruz. Bunları ben de düşünüyordum. Tabii ki düşünüyorum. Hala da düşünüyorum. Onun için bazıları diyor ki işte Allah'ın cezası, işte Allah'ın sopası, insanları terbiye. Ben böyle düşünmüyorum. Bakın arkadaşlar, Allah her zaman insanları bir şeyle imtihan ediyor. Ben bunu bir imtihan olarak görüyorum. Allah-u Teala, ya bakın arkadaşlar, peygamberlerimiz bile o kadar, peygamberlerimize bile o kadar dertler, acılar vermiş. Onlar da yaşamış. Peygamberlerimizin Allah'ın peygamberi ya, en sevdiği kulu, onlara bile acı yaşatmış, imtihan yaşatmış. Bize mi yaşatmayacak? Ben bunu insanoğluna bir imtihan olarak görüyorum. Bırakın şimdik bunun din tarafını. Hani bazıları diyor ya, hani dine bağlamayın, işte afatlar dinden olmuyor, işte Bu e, doğanın bir şeyi falan diye. Tabii ki doğanın, ama Allahu Teala bize akıl, fikir, ilim vermiş. Demiş ki siz bir deprem bölgesindesiniz. Tamam, burada deprem oluyor ama ben size ilim verdim, akıl verdim. Buna bir çözüm yolu verdim. Bunu da siz araştırın. Bu her şeyde böyledir arkadaşlar. Allah Teala bize bir dert, bir acı, bir keder, bir hastalık verdiği zaman hekimler vermiş. İlimli, akıllı insanlar vermiş. Onlar çözer demiş. Onun da bir çaresini vermiş. Tamam, çaresi olmayan hastalar da var. Allah'ım tabii ki bunu da inkar etmiyorum ama böyle depremlerde böyle bir şey oluyorsa, bu bölge afat, böyle deprem bölgesi ise ben size ilim verdim, akıl verdim. Ona göre hareket edin, ona göre yapın demiş. Ya ona bakarsan şimdi araba kazası da aynısı arkadaşlar. Sen arabaya bin, tosla bir ağaca, Allah'ın emri de. Olmaz. Allah-u Teala ona göre de kurallarını vermiş, nasıl yapılacağını vermiş, insanlara o aklı vermiş. Siz bu aklı yayın demiş. Bu deprem de böyle bir şey. Tabii ki her şey Allah'tan, ecel Allah'tan. O anda o kişilerin olsun ya kimse artık Allah'ım rahmet eylesin. Belki vakti şeyi doldu ama yine de biraz biz bize Allah'ın verdiği aklı, ilmi, her şeyi kullanmamız lazım. Ben bir imtihan olarak görüyorum. Hiçbir zaman Allahu Teala bizlere zannetmiyorum ki bile bile acı versin, bile bile bizi cezalandırsın. Yani ben zannetmiyorum yani. Bilmiyorum yani, belki bu konuda şimdi bana yine böyle şey yorumlar gelecek, sen inançsızsın falan diye. Herkesin inancına saygı duyuyorum. Herkesin fikrine saygı duyuyorum. Ben e, her zaman için bir bütün, Allah'ımla bir bütün olarak olmaya çalışıyorum. Her şeyimi ona havale ediyorum. He, açık geziyorum, namaz kılmıyorum. Belki şunu yapmıyorum, bunu yapmıyorum. Arkadaşlar bunu yapmayan insan da o onun günahı. Onu öbür dünyada onun e, günahının bedelini zaten ödeyecek. Bunu yapmıyorsak onun bedelini ödeyeceğiz. Ama başka türlü Allah'la olan kul arasında yaptığı yardımlar, yap bir bütünleşme, bir kalp, Allah'a inancı, bunu hiç kimse onun arasına giremez. Hiçbir zaman birbirimizi şu an suçlamayalım, işte şundan oldu, bundan oldu, dinden oldu, bundan oldu demeyelim. Kenetlenelim, bir olalım. İnsanlarımıza yardımcı olalım, milletimize yardımcı olalım, kardeşlerimize, çocuklarımıza yardımcı olalım. Önemli olan şu an bu. Çamaşırlarımı yapıyorum. Burada kurutmadan çıkartıyorum. Evet. Şimdi çamaşır mı yapıyorsun diyeceksiniz. Yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çamaşırlarımızı da yapıyoruz. Çocuklarımızı da giydiriyoruz. Mecbur. Kalmıyor. Kalmıyor bu işler. Kalmıyor. Çünkü biz devam yaşıyoruz. Devam yaşadığımız müddetçe de bunları devam ettiriyoruz. Yani dışarıdan böyle aa ben yapmıyorum, ben hiçbir şey e, çamaşıra elimi sürmüyorum. Arkadaşlar ya siz yapmıyor musunuz? Yapıyorsunuz. Çoluğunuzun, çocuğunuzun, ailenizin çamaşırını yıkıyorsunuz, yapıyorsunuz. Mecbur. Bu gerçek. Ve yaptığımızdan da hiçbir zaman ne utanalım ne de e, Suçluluk duygusu olsun. Tabii ki vicdan, vicdan. Ben de sıcak bir şey yediğim zaman, sıcak yatağıma girdiğim zaman vicdanım sızlıyor. Ama bunlar günlük hayatımızda olan şeyler, devam ettirdiğimiz, yaşayanların için devam ettireceği şeyler. Bunlardan yaptığınız zaman utanmayın. Ama dediğim gibi hiçbir zaman e, acımızı yaşamayı unutmayalım. E, merhametli olalım. Onlarla biz, biz de yani onlarla birlikte acılarını paylaşalım. Bu çok önemli ama bir taraftan da hayatımızı normal yoluna koymaya gayret edelim. Herkes ne kadar da acı çekse etse işine, evine, çocuğuna, ailesine odaklanacak. Deriz ya, elimiz kolumuz kırık, tutmuyor ama yine de yapıyoruz. Ailemiz için, devam yaşantımız için. Benim de elim kolum kırık, benim de gücüm yok belki ama bunlar devam ediyoruz, yapıyoruz arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bir de böyle bir zamanda aa, video yüklüyor, video yapıyor diyenler de olacak. Ama arkadaşlar bu videolar nasıl normal hayatımı, güzel yaşantımı, yaptığımız partileri, şeyleri paylaşıyorsam, sizlere onlarla belki moral bulanlara yapıyorsam, bu videoyu da böyle bir zamanda darda olup kendimi nasıl bu şeyin içinden çıkartabilirim, nasıl moral bulabilirim diyenler için yapıyorum. Belki videoma bakıp da aa Aynur Hanım bak böyle yapıyor, Aynur Hanım şöyle dedi, aa haklı, ay biraz da şunu düşüneyim, aa ben bunu düşünemiyordum, bu aklıma gelmiyordu, kendimi çok e, böyle derinlere çektim, çıkamıyorum. O videoya baktığım zaman biraz kendimi bulmaya çalışıyorum, onun dediğini uyguluyorum veya denemeye çalışıyorum diye yani desinler veya bu videoda biraz kendilerine moral bulsunlar insanlar diye yapıyorum arkadaşlar. Bu videoda gayet yani hiç değişik böyle yaptığım bir şey yok. Ben de acılar içindeyim ama sizlere biraz moral olabilmek, biraz insanları destekleyebilmek amacıyla bugün bu videoyu yapayım ki belki o insanlara da birazcık yardımcı olabilirim diye yapıyorum. Biraz önce de farelerimiz var ya bizim, şimdi fare dediğim zaman yine fare nasıl bakılır falan diyenler olacak ama Miley'in iki tane faresi vardı. Birini ölü bulduk kafesin içinde. O da ölmüş. Zaten e, onların ömrü fazla olmuyormuş. Zaten ömründen bir biraz fazla yaşadılar. O da bugüne denk geldi. Miley üzüldü. Onu aldık bahçeye. Onu gömdük. Toprak da bayağı şeymiş. E, donmuş arkadaşlar. Onu bir kazana kadar biraz zorlandım ama onu da bahçeye gömdük. Hamsterımızı da oraya gömmüştük. Her canlı, yani hayvan da olsa biliyorsunuz biz hayvan severiz. Sevdiğimiz için yapıyoruz. Ee, fare demeyin, fare deyip geçmeyin arkadaşlar. Onu da Allah yarattı. Lütfen böyle demeyin ya. Belki tabii zararlı hayvanlar olabilir. Zararlı hayvanlar hani evimizde gezen, hani böyle her şeyimizi şey yapan. Bunlar öyle değil de evde beslediğimiz güzel keyfin içinde, böyle şeyin içinde besliyorduk. Onun için öyle demeyin lütfen ya. Can candır. Allah'ın yarattığı her şeyde bir hayır vardır diyorum.
Ne yapalım? Bu da böyleymiş. Arkadaşlar bugün e, videomu fazla devam ettirmeyeceğim. E, şey e, yemeğim zaten dünden var. Çocuklar onu yesin. Benim pek iştahım yok zaten. Pek bir şey yiyemiyorum ben öyle. E, çocukların karnı doysun. Böyle işte ondan sonra böyle şuraya buraya haberlere ne olmuş, ne gitmiş, nasıl olur, ne yapabiliriz diye onlarla uğraşıyorum. Başka da hiçbir şey olmuyor. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'ım yardımcımız olsun diyorum. Allah'ım yaralarımızı sarsın. Bu çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.